Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Sonunda Papscover'dan istediğimiz Paps'lar elimize ulaştı. Hem Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra için hem de Note on iki Pro için kaplamalarımız bulunuyor. Artı bir de Samsung S yirmi üç Ultra için şeffaf kılıfımızı da gönderdiler. Hem Note on iki Pro'yu kaplıyoruz hem de S yirmi üç Ultra'yı kaplıyoruz. Note on iki Pro için iki adet istemiştik. Şimdi şöyle ikisini de göstermek istiyorum. Üstündeki yazıları ben yazdım bu arada karışmasın diye. Note on iki Pro için bir şöyle bir model var. Biz de bugün bu videoda bunu yapacağız. Çünkü zaten telefonun rengi siyah olduğu için çok aman aman dikkat çekici bir görüntüsü bulunmuyor. Bu kaplamayla beraber gayet güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi gelin başlayalım. Bu kaplamalara ulaşmak istiyorsanız, telefonunuza uygulamak istiyorsanız açıklamaya bağlantılarını bırakacağım. Oradan satın alabilirsiniz. Ben fön makinesi yardımıyla yapacağım. Tabii siz isterseniz çakmakla da yapabilirsiniz ama çok tavsiye etmiyorum. Çünkü ısı bir anda yükseldiği için, e, kaplamayı eritme gibi bir ihtimal bulunuyor. Aldığınız zaman paketin içerisinden bir adet kaplama çıkıyor bu şekilde. Bir de ıslak ve kuru olmak üzere iki adet mendil çıkıyor telefonu temizleyebilmeniz için. Nasıl uygulanacağını bilmiyorsanız da Q R kodu okutarak nasıl uygulandığını izleyebilirsiniz. Tabii ki bu video bir rehber videosu değildir. Nasıl uygulanır videosu değildir. En doğru sonuç için Papscover'ın YouTube sayfasına girmenizi tavsiye ederim. Nasıl uygulandığına dair, e, bilgiler almak istiyorsanız mutlaka onların videosunu izleyin. Ben kendi yöntemimle amatör bir şekilde yapacağım. En doğru sonuç her zaman Papscover sayfasında bulunuyor. Bezle üstünden dikkatli bir şekilde sökmeden geçiyorum. Gayet güzel oturdu. Bakın sıfıra sıfır, herhangi bir boşluk kalmıyor. Papscover'ın da zaten en güzel özelliği bu. Diğer kaplamalara göre çok çok daha güzel oturuyor. Dokusu falan çok daha kaliteli hissettiriyor. Baktığınız zaman milimi milimine oturuyor. O yanını çok seviyorum özellikle bu kaplamaların. Şöyle kaplamanın tam ortasına denk getirdim. Evet, yaklaşık on dakikalık bir uğraşın sonucunda tamamlamış olduk ve telefonun kaderi değişti diyebilirim. Bayağı farklı bir görüntü. Görüntü haricinde bir de hani sadece görüntü de değil aslında. Dokunma hissiyatı çok değişti telefonun. Bayağı farklı hissediyorsunuz. Özellikle bu kaplamaları kullanırken kılıf kullanma ihtiyacı duymayacağınız için acayip güzel hissettiriyor ya. Tabi bazı noktalarda şöyle ufak tefek hatalar yaptım. Çünkü en son bunu yaptığımda bir iki yıl önce falandı. O yüzden biraz paslanmışım ama yine de fena değil. Gayet güzel yaptığımızı düşünüyorum. Terleme yapmaması, elden kaydırmaması ve leke yapmaması. Yani leke göstermiyor. Ne kadar kirli olsa da o kiri göstermez ve elden kaymıyor. Şöyle net bir şekilde göstereyim. Bayağı farklı güzel bir kaplama. Bunun da böyle farklı farklı özellikleri bulunuyor. Yani sadece kaplama deyip geçmemek gerekiyor.
Bu telefonunuzu ciddi darbelerden korumaz. E, çizilme olsun, sürtme olsun, ufak darbeler olsun illaki koruyacaktır. Çünkü bu özellikle dokulu olduğu için biraz daha kalın ve sağlam bir materyalden üretiliyor. Hissiyat olarak da zaten bunu anlayabiliyorsunuz. Evet, ilk kaplamamız bu şekilde. Şimdi gelin S yirmi üç Ultra'nın kaplamasına bakalım. S yirmi üç Ultra'nın o mükemmel kamerasından Redmi Note on iki Pro'nun kamerasına geçince ufaktan bir kalite farkı hissetmişsinizdir. Maalesef yapacak bir şey yok çünkü çekim yapacak başka cihazım yok. S yirmi üç Ultra'da ufak bir sıkıntımız var. Ekran koruyucusu görüyorsunuz kasaya doğru geliyor. Ya buna nasıl bir şey yapacağız bilmiyorum. Herhalde bunun üstüne yapacağız veya ihtimal bunu sökmek zorunda kalacağız gibi duruyor. Bakalım nasıl olacak. Sade beyazını yapacağım sanırım. Hiçbir telefonu kaplarken bu kadar rahat kaplamamıştım. S yirmi üç Ultra kasasından kaynaklı parçalar ayrı olduğu için çok çok daha kolay kaplanıyor. İnsanı hiç zorlamıyor. Gayet güzel gözüküyor. Yine dokulu. Zaten sesten de anlamışsınızdır. Cihazı kılıfsız kullanmak kadar güzel bir şey yokmuş. Bunu anladım şu anda. Gayet güzel ve bu leke falan da yapmaz. O yandan da güzel. Hani sürekli temizleme ihtiyacı duymam kılıflarda olduğu gibi. Sadece kamera lensleri biraz ortada kalıyor. Bunlara da bir lens koruyucu gerekiyor bence. Bir de köşeler biraz açıkta kaldığı için herhalde köşelerden yese biraz sıkıntı <laughs> olabilir diye düşünüyorum. Evet, kaplama videomuz bitmiş oldu. Telefonlarımız böyle görüntülere kavuştu. Bir de S yirmi üç Ultra için kılıf istemiştim. Onu da göndermişler. Onu da bir bakalım nasıl gözüküyor diye. Güzel bir silikon kılıf arkadaşlar. Dokusu, kalınlığı falan yeterli. Kamera koruması da var. Normal standart bir şeffaf kılıf. Apple olsun, Xiaomi olsun, Samsung olsun, bu tür ürünlerin kılıfı olsun, kaplaması vesaire ne ihtiyacınız varsa ben açıklamaya linki bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Yani hangisi uygun gelirse size isterseniz alırsınız, isterseniz bir göz atarsınız, size kalmış. Bence bir kılıf almaktansa kaplama yapmak çok daha mantıklı. Hissiyat olarak, görünüş olarak, kullanış olarak yani telefonu ağırlaştırmıyor, kalınlaştırmıyor. Kılıflar gibi çok kalın olduğu için telefonun hava almasını engelleyip ısınmasına sebep olmuyor. Bu yüzden zaten özellikle bu videoyu çekmek istedim. Çünkü çok fazla kılıf kullanılıyor. Biraz da kaplama kullanılabilir diye düşünüyorum. Videom bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.